Arda, neredesin oğlum, neredesin? Çık ortaya. Burada da yok ya. Nereye gitti bu çocuk? Hepsi benim yüzümden. Eğer ki çocuğuma güzel güzel oyuncaklar alsaydım o evden kaçmayacaktı. Arda ne olursun çık oğlum. Bak başına bir şey gelir. Dışarısı çok tehlikeli. Saklanıyorsan çabuk çık. Olamaz. Annem ve babam beni her yerde arıyorlar. Beni bulacaklar. Nasıl çıkacağım ben bu şehirden, nasıl? Şuradan bir blok alayım. Evet, bu bana yardımcı olabilir. Çabuk çabuk çabuk. Şuradan atlayabilirim aslında. Ama oradan görürler beni. Dur, şu taraftan gideyim. Tamamdır. Bir daha asla eve geri dönmeyeceğim, asla. Evde canım çok sıkılıyor. Hiç arkadaşım yok. Hiç oyuncağım yok. Evet, işte buradan çıkabilirim. Tamamdır. İşte bu kadar. Çıktım. Şehirden kaçmayı başardım. Tamamdır. Çabuk çabuk çabuk. Bir daha asla bu şehre geri dönmem. Asla. Olamaz, hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu çocuk, nereye? Fakir şehri terk etmiş olabilir. O yüzden gidip polislere söylememiz lazım. Hadi fakir, polisin yanına gidelim. Evet Miray, doğru söylüyorsun. Polislere söyleyelim, onlar da arasınlar. Onlar da bize yardımcı olurlar. Hadi gel Miray, çabuk. Hemen polisin yanına gitmemiz lazım. Öf Arda ya, öf. Ama hepsi benim suçum, hepsi. Eğer ki Arda'ya güzel güzel oyuncaklar alsaydım, o da evden kaçmayacaktı. Neden almadım, neden? Ben çok kötü bir babayım. Çok kötü. Zengin, eğer ki bu işin altında sen çıkarsan işini bitireceğim senin. Eğer ki çocuğuma bir şey olursa ve bunu zengin yapmış olursa zengini asla affetmem. Hadi Miray gel karıcığım.
Öf ya, acaba fakirin çocuğuna ne oldu? Başına bir şey mi geldi? Rüzgar, oğlum belki sen bilirsin. Fakirin çocuğu nerede? Arda nereye gitti biliyor musun?
Hayır baba, nereden bileyim? Bilmiyorum ki. Arda'yı zaten geçen gün ilk defa gördüm. Biz onunla arkadaş değiliz.
Öf ya öf, nereye gitti bu çocuk? Üzüldüm doğrusu. Sonuçta ben Arda'nın amcası sayılırım. Fakir benim kardeşim. Ben de Arda'nın amcasıyım. Acaba biz de mi arasak oğlum?
Olur baba. Amcama yardım edelim. Hadi gel biz de Arda'yı arayalım.
Evet oğlum evet. Haklısın, doğru söylüyorsun. Gel biz de Arda'yı aramaya başlayalım. Nereye gitmiş olabilir ki?
Baba, ilk önce bence parka gidelim. Belki parkta oynuyordur.
Tamam oğlum, hadi gel. Gidelim şuradaki parka bakalım.
İşte geldik polis merkezine. Polis bey, yardım edin. Ne oldu beyefendi? Sakin olun. Polis bey, oğlum Arda kayıp. Her yere baktık ama bulamadık. Büyük ihtimal şehirden dışarı gitti. Tüm şehri aradık biz ama şehirde yok. Tamam beyefendi, sakin olun. Oğlunuz nasıl birisiydi? Beyefendi, oğlum bana çok benziyor. Hatta tıpatıp aynıyız. Benim küçük versiyonum yani.
Tamam beyefendi. Şimdi oğlunuzu bulmak için elimden geleni yapacağım. Siz sadece sakin olun. Kamera kayıtlarına bakacağım. Her yeri arayacağım. Ve oğlunuzu bulacağım. Hiç merak etmeyin. Polis bey, ne olursunuz. O benim canım. Canımdan bir parça o benim. Eğer ki ona bir şey olursa <laughs> düşünmek bile istemiyorum. Ben ne yaparım? Evet polis bey, fakir doğru söylüyor. Biz ne yaparız? Aynen öyle. Polis bey, hadi hemen arayın onu, bulun. Tamam beyefendi, ben şimdi şehirden çıkmış mı çıkmamış mı kamera kayıtlarına bakacağım, oradan anlarız. Eğer ki şehirden çıktıysa işimiz daha zor olacak. Siz şimdilik burada bekleyin, ben size haber getireceğim. Şu kamera kayıtlarını incelemeye gideyim.
Arda neredesin? Çık ortaya. Bak baban ve annen seni çok merak ediyor.
Arda, neredesin?
Ara oğlum ara. Aramaya devam edelim.
Tamam babacığım, hiç merak etme, bulacağız onu.
Umarım buluruz. Umarım. Arda neredesin? Çık ortaya. Şu parka bakalım. Arda burada mısın? Arda! Nerede bu çocuk ya? Nerede? Nereye kayboldu? Arda neredesin? Neredesin? Çık! Hı? Bu da ne? Burada bir blok olması lazım değil mi ya? Evet evet. Normalde burada bir blok olması lazım. Neden yok?
Baba, belki de Arda şehri terk etmek için buradan bir blok almıştır.
Evet oğlum doğru söylüyorsun. Buradan bir blok alıp çitlerin üstünden zıplamış olabilir. Haklısın. Gel oğlum gel. Ne taraftan gitti acaba? Arda! Neredesin? Çık ortaya. Bak Fakir ve Miray seni çok merak ediyor. Hadi Arda çık ortaya. Üzme onları. Nerede bu çocuk ya? Nerede?
Hadi polis bey, nerede kaldınız? İncelemedi mi hala ya kamera kayıtlarını? Öf öf! Merak içindeyim. Umarım Arda'yı görmüştür kamera kayıtlarında. Umarım. İşte geliyor. Fakir bey, geldim geldim. Fakir bey. Oğlunuzla ilgili bir kamera kaydı bulamadım. Hiçbir yerde göremedim onu. Ama buradaki kamera kayıtlarına da bakacağım. Hiç merak etmeyin. Bulacağım oğlunuzu. Normalde şehrin giriş ve çıkışları kapalı şu anda. Yani şehre giriş ve çıkış yasak. Ama nasıl çıkmış olabilir bilmiyorum. Ben en iyisi şu bilgisayardan kamera kayıtlarına da bakayım. Belki buradan bir şey görebilirim. Tamam polis bey, acele edin lütfen. Tamam fakir, hiç merak etme sen, bulacağız oğlunu. Şuradaki kamera kayıtlarına bakayım çabuk. Evet, bakalım burada bir şey var mı? Hadi polis bey, güveniyorum size. Ne olursunuz bulun bir şeyler. Miray, sence Arda şehir dışına mı çıktı? Evet fakir, çünkü şehrin her yerine baktık ama Arda'yı bulamadık. Büyük ihtimal şehri terk etti.
Evet Miray, şehri terk etmiş olabilir. Umarım başına bir şey gelmez. Evet, tam tahmin ettiğim gibi kamera kayıtlarına baktım. Arda şehir dışına çıkmış. Hem de kaçak bir yolla. Gitmiş kendine bir blok almış ve o blokla çitlerin üstünden zıplamış. Kamera kayıtlarında her şey gözüküyor. Gerçekten mi polis bey? Aynen öyle. Şimdi şehir dışına çıkmak yasak olduğu için siz burada bekleyeceksiniz. Ben de şehir dışında Arda'yı arayacağım. Hiç merak etmeyin, bulacağım onu. Polis bey, biz de mi gelsek acaba ya, ne olursunuz? İzin verin. Sonuçta o bizim oğlumuz. Hayır fakir. Böyle bir şey imkansız. Anca polisler şehir dışına çıkabilir. Siz çıkamazsınız. Tamam polis bey, bir gelişme olursanız ne olursunuz beni telefondan arayın. Tamam fakir. Görüşmek üzere. Hiç merak etmeyin, bulacağım Arda'yı. Şimdilik gidiyorum. Hemen şehir dışına çıkıp Arda'yı aramaya başlayayım. Ah be çocuk, ah be çocuk. Neden kaçıyorsun ki evden, neden? Oh be, dünya varmış. Dışarıda istediğim gibi gezebilirim. Kimse bana artık karışamaz, kimse. Şuna baksana. Her yer bomboş. Sanki tüm dünya benim gibi. İstediğim her şeyi yapabilirim. İstersem suda yüzerim, istersem ağacın tepesine çıkarım. Giderim madende gezinirim. Her şeyi yapabilirim. Karnım da acıkmaya başladı. Akşam da oluyor. Ben peki nerede kalacağım? Bunu hiç düşünmedim. Eğer ki dışarıda kalırsam kurtlar bana saldırabilir. Evet evet, kalacak bir yer bulmak zorundayım. Nerede kalacağım ben ya, nerede? Ben neden bunu hiç düşünmedim, neden? Öf öf. Acilen kalacak bir yer bulmam lazım. Hı? O ses de ne? Kurt sesleri. Olamaz. Kurt sesleri geliyor. Anneciğim, yardım edin bana. Olamaz. Miray, acaba biz de mi şehir dışına çıksak? Oğlumuzu aramaya gitmemiz lazım. Belki polis tek başına bulamaz. Evet fakir, haklısın. Polis tek başına bulamayabilir. En iyisi biz de gidelim. Biz de aramış oluruz hem, fena mı olur? Haklısın karıcığım. Acilen oğlumuzu bulmamız lazım. Arda'yı bulmamız lazım. Dışarıda onun başına bir şey gelebilir. Kurt saldırır, parçalara ayırır. Ya da kötü bir adam çıkar karşısına, onu öldürmeye çalışır. Hadi Miray gel, çabuk Arda'yı aramaya gidelim. Acilen kalacak bir yer bulmak zorundayım, acilen. Şuna baksana, hava iyice karardı. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Kurt sesleri her yerden geliyor. Her yerde sanki bir kurt var. Bunlar beni yem eder valla. Yerler bitirirler. Keşke evden kaçmasaydım, keşke. <laughs> Babacığım, anneciğim, neredesiniz? Yardım edin bana. Yardım edin. Sabah olmasını beklemek zorundayım. Sabah olunca şehre geri döneceğim.
Çok korkuyorum ya. Küçük domuz, sen de benim gibi korkuyor musun? Olamaz ya, olamaz. En iyisi şu tarafa gideyim. Kurtlar buraya gelirse beni parçalara ayırırlar. Çabuk çabuk kaç. Acilen bir ev bulmak zorundayım, acilen.